Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün yeni gelen Zeki Çelik'i deneyeceğiz. Koşuyor baksana hayvana. Kante'den Batistuta, Batistuta'dan Zeki Çelik, Zeki Çelik içeride. Nunes bir daha Zeki Çelik'e. Zeki Çelik tam ortalık pozisyon açtı ortayı, dar vurdu. Bir şeyler oldu havadan hemen Zeki Çelik çok iyi kaçtı. Zeki Çelik'in önüne. İçeride Nunes, tamam çok güzel ortayı açtı. Nunes. Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün yeni gelen Zeki Çelik'i deneyeceğiz. Bunu biliyorsunuz ilk 50 bine girenlere veriliyordu. Ben de hiç oynadım. İlk 50 bine girdim. Deneme videosunu çekiyoruz. Şimdi sağ bek olarak bir de sağ kanat olarak bir basım vereceğim. Sağ bek olarak normal şekilde kullanabilirsiniz. Sağ kanat olarak da ben bir basım göstereceğim. Siz de öyle kullanacaksınız. Öncelikle kadroda Zeki Çelik'in orta açacağı tarafa kafacı bir oyuncu Darwin Nunez'i koydum. Drogba'yı koyacaktım ama Drogba biraz yavaş olduğu için ve sağ açık oynatmadığımız için geriden gelecek Zeki Çelik, o yüzden Darwin Nunez oynatmak istedim. İleri zamanlarda sağ açık çıkarıp sağ açıkta oynatmaya deneyeceğiz Zeki Çelik'i. Önce özelliklerine bakalım. Bir hücumcu bek zaten. Bitiriciliği yüksekten pas 88, ikili mücadele falan filan bunlar iyi. Yani hücumcu bir bek de ya. Kötü de yani bir bek için. Hızı 95. Hızı neden 95? Şimdi artı 2 kendi şeyi veriyor. Artı 1 de bizim aşılmaz defans bastım gazayla o yapıyor. Bir de pike yapan ortası olduğu için bizim işimiz için hızı ve pasının yüksek olması iyi. Lakin şöyle bir sorun var. Sağ bekte biraz fazla açık verebilir. Sağ kanatta ise defanstan biraz aldım özellikleri. Pasa ve ofansif farkındalığa verdim. Defansif özellikleri biraz zaten çok iyi değildi. Sağ kanat olarak kullansak bizim için daha iyi olabilir ama oyun tarzından ötürü patlayabilir. Ben bu maçta sağ bek olarak kullanacağım. Fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Özel basımda bu şekilde yapabilirsiniz. Uzatmadan ben maçıma geçiyorum. Klasmanda ilk 67 bindeyiz. Bakalım Zeki Çelik nasılmış? İyi mi kötü mü? Rakibimiz geldi. Kadrosu 3125, kolektif gücünde 572 bininci sırada. Bakalım yenebilecek miyiz, yenemeyecek miyiz? Zeki Çelik de tam yukarı bakıyor. Bu maç iyi performans gösterebilir. Rakibin kadrosu nasılmış? Böyle bir kadrosu var. İki tarafta ofansif sanırsam. Kalecisi Pickford. Orta uzmanı Giroud ve sanırım Batistuta'yı orta atacak. Dostu yok. Değişik bir kadro yapmış ama bakalım ne olacak. Sanırım ortadan gittiği zaman göbeklerle gidecek. Orta açmak için de kanatları oynayacak. Böyle bir farklı bir dizilişi var. Bakalım ne olacak. Olivier Giroud'un vuruşuyla maça başladık. Andres Iniesta, Enzo Fernandez. Enzo Fernandez çok dönüyor. Bu çok yavaş dönüyor. Böyle oyuncuları pek sevmem ben. Bak bak topu kaptırdık Zeki Çelik'e bak. Koş gel oğlum, bak görüyor musunuz sol üstteki en yukarıdaki Zeki Çelik. Bak şimdi topu ona attım. Zeki Çelik gördüğünüz şurada güzel bir pas attır, kendini affet. Ya bu da güzel olmadı da burada kimse güzel atamazdı da. Arkadaşlar bunu oynatırsanız eğer sağ bekte biraz dikkatli olmanız lazım. Çünkü çok ofansif bir bek. Açık verebilir. Harbiden de geri dönmelerde çok fazla sıkıntı çekiyor. Baksana Zeki Çelik. Bak Hunes.
Tchouaméni bak Zeki Çelik neredesin? Oğlum sen sağa çıkmışsın. Kante şöyle güzel bir pas orta açtırırız. Hadi aa. Puh, dışarı çıkarttık ya. Geç kaldım biraz hamle yapmakta. Bu Ciro'nun boyu kaçtı? Sağda çok uzun duruyor. Boyu kaç acaba? Tchouaméni. İleride Kante, Kante. Zeki Çelik'e oynuyoruz. Ona attık. Havadan bir pas. Güzel havadan pasları çok iyi atıyor. Batistuta bir daha havadan. Hadi kaçtın. Ah be Roberto Carlos senin kafana horlayayım. Nereden çıktın ya? Costa Curta alırsın onu. Aldın aferin. Çıkartmadan tuttuk. Güzel. De Paul, De Paul'dan. Aa, Kante'ye atacaktım. Yanlış attım. Eyvah açığa bak. Yedik. Uy Diego Costa. Adamsın lan sen. Zeki Çelik, Batistuta, Kante. De Paul devamı yok ata. İlk yarı pek kullanamadık Zeki Çelik'i ama ikinci yarı daha iyi kullanmak için full Zeki Çelik üzerinden oynamaya çalışacağım. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak. Gabriel Batistuta verdi Hunes, Hunes, Tchouaméni, Tchouaméni, Bastoni, Bastoni'den Kante'ye. Çok kötü gitti de topu iyi tuttu Kante. Kante hadi. Ah be, onu alsak açardık ortayı. Enzo Fernandez verdi Iniesta. Darwin Nunez araya girdi, aferin. Oradan Zeki Çelik'e, Zeki Çelik'ten güzel pas Hunes. Hunes bir daha Zeki Çelik'e. Zeki Çelik tam ortalık pozisyonu açtı ortayı. Darwin Nunez kalktı vurdu. Ah lan direğe bak. Ya bu Nunez'e de hiç güven olmuyor ya. Drogba alsam atardı da orada işte. Drogba da çok yavaş geride kalıyor sağ bekte geldiği zaman o takım. Kusanov dik kabal aslanım. Aferin. Batistuta indirirsin Kante. Ne oldu? O şans anı, top bizim önümüzde kaldı. Kante, Kante, Kante. Buna özel basım yaptım. Hızı 90 küsür nasıl koşuyor? Baksana hayvana. Kante'den Batistuta, Batistuta'dan Zeki Çelik. Zeki Çelik içeride. Aa, Nunez atamadık. De Paul attık. O da vuramaz zaten. Boyu da kısa. Kafası da iyi değil. Giuseppe Bergomi direkt sol ayağıyla niye attın lan? Batistuta çok kötü indirdi de bir şeyler oldu. Havadan hemen Zeki Çelik çok iyi kaçtı. Zeki Çelik'in önüne. İçeride Nunez, tamam çok güzel ortayı açtık. Nunez vur bu kez aslanım. Of. Aslanım benim ya. Çok iyi orta açıyor Zeki Çelik. Ortaları beğeniyorum gerçekten. Çok iyi falso veriyor. Ortaları falan hızı çok iyi de biraz defansif açıdan iyi değil. O yüzden sağ açık oynatmak benim için daha mantıklı. Kral ne top çevirdin be. Bir oraya bir oraya bir oraya, Allah Allah. Başımız döndü. Şimdi Guardiola verdi Zeki Çelik. Orada ileride gördüm. Oo, çok iyi pas. Baba iyi attın. Hune Makay eşek. Kaptırdık. Zeki Çelik atacakken maç bitti. Ve 1-0 yeniyoruz. Zeki Çelik'in asisti, Darwin Nunez'in golü. Gerçekten 3 ortası var. 3'ü de çok iyi. Birisinde boyu kısa olan De Paul vuramadı. İkisinden Nunez vurdu. Biri direkt, biri gol. 3 orta, biri direkt, biri gol. Birinde de De Paul vuramadı. Ortaları çok muazzam. Çok beğendim ortalarını. Lakin biraz fazla ofansif. Yani bir sağ beke göre çok açık veriyor. O yüzden bence ben buna bir sağ açık basımı yaparım. Sağ açık basımını bekleyin. Onu da gösteririm sizlere. Bence o şekilde kullanın. Videomda buraya kadar da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.